Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Ocak 2021 Cuma saat 20.42. 30 Ocak'taki gece programı olan İstanbul yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız ve siz yarışseverler paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz kanalıma abone olarak. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde kanalıma nasıl abone olabileceğinizi aktarmış bulunuyorum. Dileyen yarışseverler kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirler. Şimdi işimize dönelim. İstanbul yarış günü 7 koşudan oluşmakta. İlk olarak 7'li plase oynayacak yarışseverler için 7'li plasenin başlangıç ayağındaki tahminlerimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. 7'li plase 1. koşu ile 18.00'da başlıyor. Şartlı 4, 4 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe 1300 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben 7'li plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere 2 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 79 handikap puanı bulunan Hışman Çizgi dersine koşacak olan 1 numaralı Gold Polat önereceğim ilk safkandır. İkinci olarak önereceğim ve son safkanım olan 62 handikap puanı bulunan Halis Karataş dersinde koşacak olan 4 numaralı Golden Pass'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. 7'li plasenin başlangıç ayağında 1 ve 4 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile 18.30'da başlıyor. Handikap 15 dişi 3 yaşlı İngilizlerin orta mesafe 1500 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Altılı ganyanın başlangıç ayında ben yarışseverlere 4 safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 45 handikap puanı bulunan Furkan Yüksel idaresinde koşacak olan 3 numaralı Earth and Grey'den güzel bir performans bekliyorum. Son yarışındaki kısa vade 7'deki sprinti ve mücadelesi çok iyiydi. Bu grup için yeterli olabilir. Tuttuğum ilk safkandır. Önereceğim ikinci safkan ise 41 handikap puanı bulunan Gökhan Gökçe idaresinde koşacak olan 5 numaralı Miss Akasya'dan bu sefer daha başarılı performans bekliyorum. Önereceğim ikinci safkan. Tuttuğum üçüncü safkan ise 39 handikap puanı bulunan Samet Erkuş idaresinde koşacak olan 7 numaralı Poco Poco'dan ters bir yarış gelebilir. Tuttuğum son safkan ise 38 handikap puanı bulunan Metin Ahmet idaresinde koşacak olan 9 numaralı Blackberry kuponlarımızda yer alması yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında bu önerdiğim 4 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde ise handikap 15 4 yaşlı Arapların uzun mesafe 2100 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında yarışseverlere 2 safkan önerisinde bulunacağım.
Önereceğim ilk safkan 43 handikap puanı bulunan 5 numaralı Ataçan diyorum. Bu seferki yarışında daha başarılı koşacağını düşünüyorum. Bir önceki yarışında 600'lerde de apranti teşviklerinde çok erken başladığını düşünüyorum. Bu sefer daha doğru ataklarla yarışa gidebileceğini düşünüyorum. Tuttuğum ilk safkan 5 numaralı Ataçan. Önereceğim ikinci safkan ise 53 handikap puanı bulunan Tolga Yıldız dersine koyacak olan 2 numaralı Hekimoğlu'ndan güzel bir yarış seyredebiliriz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 5 ve 2 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise Maiden 4 yaşlı Arapların orta mesafe 1500 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarış severlere tek önerisinde bulunacağım. 35 handikap puanı bulunan Ayhan Kurşun dersine koşacak olan 5 numaralı Bosağa'dan güzel bir yarış gelecektir ve yarış severlere tek olarak öneriyorum. Uzayan mesafede daha başarılı olacağını düşünüyorum. Rakiplerine oranla daha güçlü sprint attığını düşünüyorum bu safkanın. Sonlardaki geleceği güçlü ataklarla birinciliğe ulaşacaktır. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 35 handikap puanı bulunan 5 numaralı Boza tek. Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçtiğimizde ise Aydın Tat koşusu kısa vade 6, 4 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe 2200 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarış severlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan 94 handikap puanı bulunan Hışmat Çizgi dersinde koşacak olan 6 numaralı Çakal'ın oğlundan güzel bir yarış bekliyorum. Koşunun da favorisi olarak çıkacaktır bu safkan. Önereceğim ikinci safkan ise 94 handikap puanı bulunan Halis Karataş dersine koşacak olan 3 numaralı Graşof'u tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 6 ve 3 numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında geldiğimizde ise handikap 21, 4 ve yukarı Arapların orta mesafe 1500 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. 5 safkanla geçmek istedim burayı. Önereceğim ilk safkan 80 handikap puanı bulunan Hışmat Çizgi dersinde koşacak olan 3 numaralı Orhun Kağan diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise 79 handikap puanı bulunan Gökhan Kocakaya dersine koşacak olan 4 numaralı Gümbike'yi öneriyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise 71 handikap puanı bulunan 6 numaralı Arda Bey diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise 62 handikap puanı bulunan Gökhan Bektaş dersi koşacak olan Bombeş Kulesu'yla 8 numaralı Subüke diyorum. Tuttuğum son safkan ise 58 handikap puanı bulunan Fırat Arslan dersine koşacak olan 9 numaralı Yol Kıran'dan ters bir koşu gelebilir. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında bu önerdiğim 5 safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ise Handikap 15, 5 ve yukarı Arapların uzun mesafe 2200 sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. Ben burada yerimiz olduğundan dolayı fazla safkan tercihledim. Önereceğim ilk safkan 55 handikap puanı bulunan Mehmet Kaya dersine koşacak olan 2 numaralı Gubaz'ı öneriyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise 52 handikap puanı bulunan Alican İnci dersine koşacak olan 4 numaralı Beyhan Efe diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise 52 handikap puanı bulunan Vahdettin Kaplan dersine koşacak olan 5 numaralı Bir Ömür diyorum. Daha sonra önereceğim safkan ise 49 handikap puanı bulunan Tolga Yıldız dersine koşacak olan 7 numaralı Arapoviç'ten ters bir koşu gelebilir. Daha sonraki önereceğim safkan ise 46 handikap puanı bulunan Hışman Çizgi dersine koşacak olan 9 numaralı Bana Müsaade diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise 45 handikap puanı bulunan Daniel Kaya dersine koşacak olan 10 numaralı Özgür Fatih'ten güzel bir sürpriz gelebileceğini düşünüyorum bu safkandan. Tuttuğum son safkanım ise 43 handikap puanı bulunan 12 numaralı Arısan'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında bu önerdiğim safkanlar yeterli olacaktır. İstanbul altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli 39 TL 20 kuruştur. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak 5 saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.